Bizim çok öncelikli konularımızdan biri. Çünkü atık demek kaynak demek. Atık oluşana kadar bir kaynak kullanıyoruz. Oluştuktan sonra onu bertaraf etmek için de ciddi bir kaynak kullanıyoruz. Eğer bertaraf edemezsek de maalesef büyük çoğunluğu karada oluşan atıklar denizlerimize gidiyor. 3 balığın birinin sindirim sisteminde şu anda plastik bulunmakta. Birey olarak da bizlerin yapması gereken çok önemli şeyler var.
Başkanımız göreve gelmeden önce belirlemiş olduğu 6 temel ilkeden birisi olan ekoloji ilkesinin altında çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Sahada yaygın olarak çalışmalarımızı yürüttük. Orada belli bir seviyeye ulaştıktan sonra atıkların katma değerini yükseltebilmek adına ambalaj atığı tesisi kurmaya karar verdik. Başkanımızın da katılımıyla ambalaj atığı ayrıştırma tesisimizi açılışını yaptık. Tesisimiz günlük olarak 10 ton atık işleme kapasitesine sahip. İçerisinde presi ve atıkları ayrıştırması için çok gözlü ambalaj atığı ayrıştırma bandı bulunmakta. PET, cam, kağıt, karton, naylon gibi sınıflara ayrılan atıklarımız preste işlem görmekte ve balyalanmakta. Ayrıca kompostla alakalı çalışmalar yapmaktayız. Kompost yapabilmek için gerekli olan atıkları Yenişehir ilçe sınırlarımızda bulunan 55 adet manav, 8 adet çiçekçiden düzenli olarak topluyoruz. Bunlar yeşil atık dediğimiz kısmı oluşturmakta. Bir de kahverengi atık dediğimiz kısma ihtiyaç var kompost yapabilmek için. Belediyemizin Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün yapmış olduğu budama, kesim, yaprak toplama ve çim kesme faaliyetlerinden toplanan atıkların tesisimizde bir araya getirilmesiyle kompostu oluşturmaktayız.
Sıfır Atık projesiyle bir gün stüdyomda çalışırken bir grup arkadaşın elinde broşürlerle gezdiğini gördüğümde fark ettim ve tanıştım. Kutulardan bana bırakabileceklerini söylediler, atık kutularından. Kutular bırakıldıktan sonra da çevreci halk kartı tanımladılar. Ve böylelikle ben de bu projenin içerisinde yer almaya başladım. İş yerimde ve evimde topladığım atıklar belli bir aralıklarla belediye tarafından toplanmaya geliyor. Ve tartım yapıldıktan sonra belli bir meblağ kartıma yükleniyor. Çevreci halk kartımı anlaşmalı marketlerde istediğim zaman kullanabiliyorum. Sürdürülebilir yaşamı desteklemek adına bir kişinin değil birçok kişinin, hepimizin toplumca bilinçlenmesi gerektiğine inanıyorum ve bu konuda faaliyet gösteren Yenişehir Belediye'mize ve Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'e teşekkür ediyorum.
Sabah dükkanı açtığımda saat 9-10 civarlarındaydı. Bir yaşlı bir amca 2-3 tane çocukla beraber geldiler. Yüzü gülümsüyordu. Yavrum dediler, şu kartıma bak, şu kartımda para var mı dedi. Baktım bir miktar para var. Yanında çocuklara bir şeyler aldı. Hatta azıcık da eksik kaldı. Ya dedim amca sorun değil, o da bende. Yok yok bir ara geçerken ben bırakırım. Yok canın sağ olsun ya, senin çocuklar bizim çocuklardı. Çocuklara onu alınca o insan o kadar mutlu oldu ki, o kadar mutlu oldu ki. Çevreci halk kartla hem doğamız kazanıyor, hem insanlarımız kazanıyor, hem biz esnaflar kazanıyoruz.
Giysi satıyorum. Bizde defolu ürünler çıkıyor. İşte baskılı defolu oluyor bazen. Veyahut da göremiyorsunuz. Yani normalde bir delik oluyor. Çok basit dikilebilir falan. Bunlarla ilgili ben duyarlı davranıp Yenişehir Belediyesi'ne o sıfır artık projesine destek olmak için o ürünleri veriyorum. Artık olan bir şey. Yani düşün ki gözünüzden çıkarmışsınız. Ama gözünüzden çıkardığınız ürünler bazen çok da güzel olabiliyor. O anda ihtiyacınız yok ama ona ihtiyacı olan çok insan olabiliyor. Bunları aracılık edip bunlarla ilgili iletişime geçip de bunları yerine ulaştırmak gerçekten takdire şayan bir şeydir.
Atık yağlar zaten atık olduğu için normal bir başkaları aldığı zaman birçok yiyecek maddelerine karıştırılabiliyor. Yani insanların zehirleme durumu bile oluyor. Bunun toplanması gerekiyor. Yani bunları normal zaten logarlara bir yerlere falan döküldüğü zaman logarların tıkanması, bakteri üremesi, buna benzer birçok sıkıntıları oluyor. İşte yağ toplamasından çok memnunuz. En azından bunları güvenli bir yere teslim ettiğimiz için çok memnun oluyoruz. Bu gibi tesislerin faydası inanılmaz derecede geri dönüşüm olarak ve bu atıklardan bizim doğamızı arındırıyorlar. Ya çok da memnun oluyoruz. Böyle yeniliklere, böyle hizmetlere bizim kendi şehrimize sunan belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Atıkları doğru şekilde yönetemezsek havamız, toprağımız ve denizimiz kirlenecek. Sonuç itibariyle insanlarımızın oluşturduğu bu kirlilik insanlarımızı da etkilemeye başlayacak. Atıklarımızı doğru yöneterek doğamızı, suyumuzu, toprağımızı ve gelecek nesilleri kurtarabiliriz. Çünkü gelecek nesiller için çalışıyoruz.